In the music and rock your body right.
Come on, come on, rock that body.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Demir Bebek oldu. Ay, ama ne oldu benim oğlum? Arkadaşlar, bugün Demir bebek oldu. Ben ona bakacağım. Bir yaş büyüdüğü zaman konuşacak. Şimdi mal mal şeyler söylüyor. Neyse, siz onu bırakın. Girin içeri. Ah, girmiyor. Anahtarı içeride. Ha, unutmamışım, tamam. La sen de yüklasana be. Aa. Lan, lan gitsene. Gerizekalı eve girdi. Arkadaşlar, Demir burada gerizekalı hareketler yapıyor. Ben de şimdi deliye dönüşüp böyle evin içinde gezeceğim. Hatta böyle yapacağım. Sonra kaplanımdan ineceğim ve kaplanım uçacak. Evet. Evin içinde kaplan besliyoruz arkadaşlar. Hatta tipi çok iyi. Aa, uçmadı. Aa. Uçmadı. Oğlum, neden ağlıyorsun? Oğlum, kucukuma gel, kucukuma. Gel, sana mama vereceğim, mama mama. Mama istemiyor mama. Kızıyor. Tamam. O zaman uyumak ister misin? Uyuyacak mı? Uyuyacak mı? Hadi uyu. Ben de uyuyacağım bak. Ya Demir! Lan gerizekalı, kucağından niye atlıyorsun? Bacağını kıracaksın. Bir götünü kıracaksın. Bir oranı bir buranı kıracaksın. Gerizekalı. Çabuk söyle. 2 artı 2 kaç eder? <laughs> Ha! Züh istiyor sıt. Zügüt. <laughs> Kafası patladı. <laughs> Şuradan su içebilirsin. <laughs> Otur buraya. Otur buraya. Buraya böyle oturacaksın, anladın mı? Otur. <laughs> Buradan sütünü içeceksin. Şöyle bas. Eline kahve girdi. Al şunu iç. Ben içeceğim. <laughs> Ona içiriyor gibi davranıyorum ama kendim içiyorum. Evin içinde kaykay süren ilk insan. Uy, uy. Dur, şu garibanı da kucağıma alayım. Kucuk alayım, kucuk. Alamıyormuş.
Bu avatar yapıyor. Ne avatarı bu? Mutfakta üstünü mü değiştiriyorsun oğlum? Aha, yoksa başardık mı? Bugün doğum günü müydü? Bir yaş büyüdü mü? Artık konuşacak mı? Bir yaş büyüdü. Helikoptere dönüştüm lan. Helikopter, helikopter. Ağına kopter, kopter. Öyle bir şeydi. Oğlum, yavrum, gel kucağıma bir seni seveyim. Vıh anası kuzusuna kurban olsun. Şu yanları kel kafasına kurban olsun. Uy bu çok tatlı. Ay nasıl sallıyorsun o bacakları, ben sallayamıyorum. Ay o kadar büyüdü. Hala konuşamıyor. Lan. Ama ben buna binmedim. Aa. Demir. Beraber kaplanın üstüne bindik şu an.
Beni tuttan lütfen.
Arkadaşlar kısa bir mola veriyoruz. Çünkü size bir şey söylememiz lazım. Benim bu koca bebişim var ya, bu koca bebişim. Bu koca bebiş arkadaşlar. Artık büyüdü. Bu yüzden artık benim kucağımda gezmiyor. Kendi yürümeyi biliyor. Ayrıca konuşuyor da, değil mi yavrum?
Merhaba arkadaşlar. Anne değil mi konuşuyorsun ya? Kamera mı var burada?
Oğlum video çekiyoruz ya, gerizekalı. Söyle.
Anne videoda ne?
Oğlum bak şurada kamera var, görüyor musun? Bunu YouTube'a yükleyeceğiz. Ama editlemesi 2 saat sürecek. Tabi abone olurlarsa onlar da.
Hangi kamera ya?
Hayır ya Rabbim. Ben şuraya hemen bir kamera koyup geliyorum. Ya da koymayacağım. <laughs> Çünkü ben oğlumu evden atamam. Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Ne istiyorsun oğlum?
Anne, anne tuvalet anne. Anne tuvalet.
Bir şey diyeceğim. Şu nerede yapılıyordu? Burada bir şey yapılıyordu ama.
Anne tuvalet.
O nereden yapılıyor?
Anne tuvalet. Anne. Anne.
Burada bir şey vardı. Onu nasıl yapacağım?
Hayır yapamıyorum. Nasıl yere yatacağım, yardım edin. Bayılmam lazım benim şu anda. Bu ne? Ha pardon. Hemen döneceğim. Aga askerliğe giden <laughs> askerliğe giden bok böceği gibi konuşuyorsun. <laughs> Aga tuvalete gitti sen değil mi? Tuvalet boşta. Aga tuvalette kimse yok. <laughs>
Ya dedim be.
Arkadaşlar 2 dakika ben şu uçan şeyi çıkarıp geliyorum. Çok rahatsız.
Bu arada
Aha Arun da gidiyor. Gitti. Bu kıyafeti kaydet.
abi bir şey diyeceğim.
Vırı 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 vırı.
Abi artık kanat geldi.
Bu.
Kanatım geldi.
Nasıl kanat geldi lan?
Abi büyüdüğüm için. Abi büyüdüğüm için.
Kız bu pera çıktı ya.
Abi büyüdüm.
Kız defol git evimden.
Abi büyüdüm.
<laughs> Tamam tamam. Video devam ediyor burada.
Tamam. Anne bizim evde uçak mı vardı çıkartan?
Oğlum sen boş ver. Ben bir duşa gireceğim oğlum.
Ne demek? Anne o zaman tamam anne ben burada duyuyorum.
Hemen şöyle duşta da banyomuzu yapalım.
<laughs>
Duş alırken banyo yapmak.
Ben de dans ediyorum. Anne ben ne yapayım, acıktım da. Anne acıktım, baksana top fırlatmıyorum.
Lan 2 dakika banyo yaptırmadın ya. Üf.
Bak atmıyorum ha.
Gel.
Atmıyorum.
Gel dedim lan gerizek. Aa bas şu zıkkıma. Su istiyorsan buna bas. Yemek istiyorsan yanındakine bas.
Yemek. Tabii ki de yemek istiyorum.
Buna bas.
Yemek.
Aga bu su içiyor. Neyse. Biraz cheeseburger yiyelim. Cheeseburger.
Onu bana ver. O cheeseburger benim.
<laughs> Şuna bas Demir.
O cheeseburger.
Buna bas. Bununkine bas.
Bas. Cheeseburger. Nam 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 nam. Yedim abla.
Oha! Çocuğun envanteri dolu da dolu. Neyse. Aga ben uyuyup geliyorum.
Tamam.
Her sabah olan o güzellik uykumun zamanı geldi geçiyor. Bakım yapmayı unuttum. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Aga Demirse bilgisayarı bir şey mi yaptın oynaya oynaya?
Hayır.
<laughs> Neyse ben bakım yapayım.
Abi ne yapacağım bilgisayara?
Yaptım.
Şimdi uyuyabilir. Orada ben yatacaktım.
Canavar var evde. Evde canavar var.
Sabah oldu. Acaba güzel... Ah sen sabahtan beri uyumadın mı?
Evet.
Kız ben sana...
Bana uyu demedin ki beni korkuttun.
Hayır ben kaplana diyorum. Lan kaplan. Ben sana sabah... Ay akşam dişlerini fırçala demedim mi? Ne güzel uyurdun.
Demedim.
Fiyat şuraya. Ay, git. Küstüm sana.
Niye?
Dur burada.
Tamam gidiyorum.
Ah bilgisi.
Tamam gidiyorum.
Televizyon izleyeceğim.
Gidiyorum lan.
Aha televizyonda en sevdiğim program başlamış.
Ay. Ay o çabuk gidiyorum.
Demir çabuk gel. Televizyonda en sevdiğim program başladı.
Sen bana git demedin mi?
Aga Demir.
Allah.
Demir küserim hadi gel.
Adam beni ısmaya çalışıyor da biz mi adamı tanıyamadık? Aha.
Geliyor arkadaşlar.
Geliyor geliyor.
Arkadaşlar televizyonda en sevdiğim program başladı. Onu ona göstermiyorum. Bu yüzden gelmesin söylüyorum. Şu an geldi.
Ay hiç görmedim.
Evin içine giriyor.
Abi gördüm onu gördüm.
<laughs> Geliyor arkadaşlar evin içinde şu an.
Bu
Hayır diğer odadayız. Hemen karşıdaki o.
diğer odamı.
Televizyona bak.
Hani televizyonu ne?
Öyle bu gerizekalı eski çağ beyinli.
Aa bu. Tamam bakıyorum.
Bak burada ne var? Sen.
Bu ne anne? Bu ne?
<laughs>
Hep değişiyor. Bu nasıl video ya?
Aga çünkü sen
Hep değişen video mu oluyor?
Video şüpheli. Oğlum gel oyun oynamaya gidelim. Oyun oynamaya gidelim mi?
Tamam.
Yürü. Yürü bebek. Bebek beyinli. Çık evden.
Yeter ya.
Arkadaşlar şimdi biz Crazy Run'a gitmeyeceğiz. İlk hayvan sayısını bulmaya çalıştığımız oyun var ya, ona gideceğiz. Ondan sonra Crazy Run'a gideriz değil mi Demir?
Evet anne oyunu çok seviyorum.
Hadi yürü gidiyoruz. Gel lan kucağıma. Arindi.
Anne hadi gidelim. Çok seviyorum oyunu.
Seni ışınladım oğlum. Sevdin mi?
Anne bu oyunu çok seviyorum. Abi bunun şu merdiven var ya aşağısında sandık vardı.
Son bir. Ha. Gerçekten mi?
Gerçekten gördüm. Bak burada. Bak şurada.
Oha!
Ne çıktı?
Seni açalım.
Bana da.
1500 altın.
Bana da. Neyse hadi abi.
Aa 8 tane varmış o sandıkta. Ben de az önce robotu tamir etmeye geldiğimde bu ne diyordum. Hadi içeri gir oğlum. Oğlum içeri gir. Yüklenir mi? Oğlum yüklenir mi?
Yükleyin de oyun oynamak.
Aa. Nerede o? Şurada. Yürü. Hayalet at bu. Bu ne? Aa!
Anne ben giyiyorum.
Gir içeri. Lan Demir dur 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 dur. Hemen başlama başlama girsin.
Anne ben basıyorum. Anne oyunu çok seviyorum. Ne yapayım? Oyunu o kadar seviyorum ki seni bile bekleyemem.
Ben de başla dedim ama sen varsın, tamam. Ne kadar var bende yazmıyor süre.
Hadi başla artık eşek sayısı.
Süre sende yazıyor mu? Bende yazmıyor.
Ben de yazıyorum.
Ha, başladık.
Başladı.
Dırıdıdın. Abi bu ne ya?
Tut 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 tut.
Yüzümüzü boyalı hep.
Yüzüne boyama yaptı.
Bana o çıkmıştı burada. Çok çirkin.
Bir, iki.
1, 2. Ay bir saniye yanlış. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay bir tane. Bir tane fazla bastım ben ya.
Kesin ben de bir tane fazla yaptım.
12, 12.
Ben de bir tane yaptım.
Ben 11, sen 14. Ben fazla bastım sanarken az basmışım.
Ben de çok basmışım.
İki fazla basmışsın sen.
Hani sen payodun? Adım payodun.
Yo ben öyle bir şey yapmadım.
Ben payoyum da adım.
Aman boş ver. Bu çok tatlı burada. Siyah beyaz olsa çok tatlı olurdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Abi dikkatimi dağıtıyor.
Yalnız ben durmadan 50 tane basıyorum.
Abi sayma oyun mu?
Tamam tamam.
Dikkatimi çok dağılıyor.
Burada ben 54. Ben durmadan 50 tane basıyorum.
Çıkıyorum.
Tamam çıkma çıkma. 27 aga be, iki fazla basmışım.
Ben bir tane sana.
Bu sefer de ben iki fazla basmışım, sen bir az basmışsın.
Evet.
Zor seviye.
Kaç tane veriyorsun?
Burada bir gel. Bu çok kolay.
Evet.
Yani diğerlerine göre daha kolay.
Evet. Zor diyor ama çok kolay. Ama biraz hızlanıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
O yüzden zor diyor zaten.
Lütfen.
Burada bu biraz zordu bu sefer.
Bence hiç zor değildi.
29 diyor. Sen kaç bastın? Aga bir tane bassam oluyor mu? 600 altın 71 et verdi aşklar.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan sen?
Reklam çıktı.
Aha! Telefonuna reklam girmiş. Tamam yapma değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz şimdi bunu oynayacaktık değil mi Demir?
Anne ben burada kaldım ya. Beni bekle.
Aga yaptığı şeye bak.
<laughs>
Oyundan çıkmadı, avatar yapıyor.
Abi büyüdüm ama. Sen be.
Neymiş oyunu öğreni, oyunu oynayınca bir yaş. Neyse tamam hadi gel gel. Bir yaş büyümüş koca kafa. <laughs> Oğlum gel gel. Gel buradayım. Lan gerizekalı gelsene. Ne yapıyorsun? Aga çocuk bebek oldu.
<laughs>
<laughs> Hadi gir içeri. Kaplanım dışarıda kaldı. Onunla duygu sömürüsü yaşayamamıştım daha. Gelsene oyun başlıyor. Üf, gel artık hoş değil. Tamam ben sensiz oynuyorum.
Geldim. Hayvanım gelmedi. Hayvanımı getirmem.
Aga ben onunla 2 saattir duygu sömürüsü yaşıyorum. Kaldı dışarıda. Kullanım dışıymış oyun. Gel. Bu oyunu kullanım dışıysa o oyuna güncelleme yapıyorlardır burada.
Evet.
Hadi girek.
Anne gel.
Oradan çık, robottan çık. Başka oyuna gideceğiz.
Evet.
Yapmışım. Bir sürü görev yapmışım arkadaşlar. Hemen ödüllerimi topluyoruz. Yalnız şu yok, şu çok yavaş yani. Şurada bir geç olsa iyi olacak aslında ya. O kadar yavaş gidiyor ki yani ben sevmiyorum. Şöyle aşağı inelim.
Uya ben senden daha hızlıyım.
Demir gel, Crazy Run burada. Şöyle mistik dansımızı yapalım. Gir içeri. <laughs> Oğlum çocuk daha yeni doğdu.
<laughs>
Aa ben başladım. Gariban. Neyse sen de oyuna başla.
Annem nerede?
İkimizin oyunu da bitsin, ondan sonra beraber tekrar gireriz.
Annem nerede?
Annen öldü çocuğum. Annem buraya düştü. Anneni hapishaneye attılar. Böyle hapishaneye attılar. <laughs> Parkuru geçemezse ölecek. Arkadaşlar Demir burada kalmıştı suya düşünce burada. Çünkü yani ben de bilmiyorum. Suya düşünce kalmıştı, üstüne çıkamıyordu. Demir o yüzden buna gelmeyebilir bu arada. Yani bilerek içeri girmemiş olabilir.
Abi be, abi kaykay yüzünden gelemedim.
Ha. Abi kaykayı çıkarsaydın yani, bu bizim suçumuz mu?
Nereden çıkaracağım?
Kaykayın suçu mu? Kaykayı hapishaneye mi atacaksın?
Evet, atacağım.
Gerizekalı sus. Sus, anladın mı?
Atacağım bunu ne?
Sus sus. Lan mal sus sus mal.
Sus ya. Sen bana ver dedin.
Lan sussana. Ayı.
Anne.
Ayı tuzağı. Ormanda 99 gecedeki ayı tuzağı.
Bakalım bu kapı açık mı? Bu açık mı? Yok. Açık olsa şaşardım. Bir kapı bulamadım zaten. Aha yol çıktı. Düştüm. Düştüm be ya. Bu neydi lan şimdi? Düştüm be ya. Yaktım be ya. Aga düştüm. Aga tam lazerin üstüne olmaz ama yani. Oo, son anda yaptım burada. Son anda dediğim saniye olarak yani. Saniye bitmiyordu ama işte anladınız. 50 saniye kalmıştı. Ama güzel bir ödül verdi. Keşke biraz daha altın verebilseydi. Ben ev almayı biriktiriyorum çünkü. Oğlum annen geldi oğlum. Oğlum neredesin?
Anne.
Tekrar Crazy Run'a girek.
Kaykay süren var ya, o benim. Gördüm anne seni.
Gördüm seni, gel gel.
Gördüm.
Bu sefer de ben kaykay yüzünden girmeyeyim değil mi?
<laughs> Gelme.
Hadi gel gel girelim. Bırak kaykayını gel.
Geleceğim anne.
Gir içeri.
Anne ben de abi ben de yukarıda yazılmıyor.
Bende yazıyor, bende yazıyor. Allah! Düşüyordum ya. Abi çıkma, tam kaykayla girmiştin yani bu. Ayıp ya.
Ayıp değil.
<gasps> Köpekim dışarıda kaldı. Köpeğim dışarıda kaldı.
Hayır. Hayır kutum dışarıda.
Olamaz.
Abi kutum.
Bu sefer Jagla diye birisi de bizimle oyuna girdi burada arkadaşlar.
Abi kutum dışarıda kaldı.
Oh my god. Ciddi misin?
Hayır, sen uçarak niye girmedin?
Arkadaşlar oyunu başladık. Şöyle koş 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 koş.
Abi acaba burada şey hayvanımıza binerek hayvanımız gelir mi, hayvanımıza binerek gelsek?
Koşmuyor.
Bence mantıklı.
Bence girmez içeri. Şuna bak. Arkadaşlar bence bu yeni gelmiş. Çok zor burada.
Evet.
Burada az önce gösterdim. Az önce videoyu çekemedim.
Ama abi sen öyle mi?
Çünkü çekmeyi bitirdim be. Bitirdim be ya. Neyse süre bitmeden geçeyim de ödülümü versin. Vermedi. Ha. Tamam, bu sefer daha çok altın verdi. Sorun yok. Kutu da verdi bu sefer. Oo güzel güzel. En az 1500 altın verdi. Abi bu bende var yani. Ayıptı. Ayıp ayıp. Demir buradayım. Demir çocuğu biri sana yazıyor. Merhaba diyor. Merhaba diyor.
Sensin o. Abi sensin o.
Hayır ciddiyim bak.
Sensin.
Gitti.
Abi sensin o.
Neyse ben de gideyim.
Abi son seviyeye geldim ve bu da geldi. Son seviyede bu da geldi.
Abi ne oluyor ya? Hı.
Artık kendi çareme bakabilirim, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar Demir ayrı eve çıkıyormuş. Beni bırakıp başka ev alıyormuş.
Abi yayın açma.
<laughs>
Anne artık ben büyüdüm.
Ne diyorsun yani?
Anne neredesin?
Seni benimle evlendirek mi yani? Aa.
Hayır. Anne neredesin? Anne ben artık.
Oğlum ben sandık arayışına çıkıyorum.
Anne ben artık büyüdüm. Pizzacıda çalışacağım. Ben pizzacıda çalışacağım.
Oğlum ne akla?
Pizzacıda çalışacağım bana.
Arkadaşlar ben çok hastayım. Yardım edin, hastaneye gidiyorum ben.
Abla yardım et bana, bir şey oldu lan. Böyle kaldım.
Ekrandan çıkar. Dur dur dur. Devam.
Bak.
Olmadı. Çık da bu.
Çık.
Dur ben de bir pizzacıda çalışayım. Belki bana da aynı şey olur. Yok bana olmadı. He sen kaykayla başladın.
Bak.
Bak oldu. Arkadaşlar şimdi biz teslimatlarımızı götürüyoruz. Aman süre varmış ya. Süre bitmeden gitmemiz lazım burada.
Müşteriyi kaybettim.
Burada videonun sonunda şuradan kayacağız. Çok güzel. Allah'ın al gözüm doysun abla. Evet şimdi durağımız arkadaşlar gökyüzü.
Abi sizi biraz beklettim ama özür dilerim. Atayan var.
Abi lafı bu olur ya.
Hızlı ol, hızlı ol.
Hiç beklemedim, şüpheli yani.
Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Al gözün doysun.
Nerede?
Al şunu. Ben gidiyorum.
Ya
Yürü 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 ben.
abi seni gördüm. Seni gördüm.
Aga 2 dakika dur ya, götürüyorum siparişimi. He, Borter'in oradaymış ya.
Sana da aynı kişi yani.
Evet öyle.
Beni takip ediyor mu?
Yo.
O zaman aynı değil.
Arkadaşlar ben çok hastayım. Bir like atarsanız bir de abone olursanız da iyileşeceğim. Şimdi hastaneye gidiyorum. Bakın doktor da aynı şeyi söyleyecek. Eminim. Çünkü benim hastalığım abone ve like hastalığım. Arkadaşlar geldim. Şimdi doktorumun odasına gidiyorum. Şöyle doktorum gelmemiş. Bilgisayarında yazıyor söyleyecekleri ama her zaman öyle çünkü. Bakayım bakayım bakayım. Evet arkadaşlar. Unutmamak için bilgisayarına yazmış bana ne diyeceklerini. Yani diyeceği şeyleri. Yazmış. Benim dediğim şeyleri yazmış işte.
Çantamda bundan varmış. Bir tane hastane uğruna patlatayım.
Abi.
Uy.
Abi.
Uy.
Ben bu Abi, ben bu zehre giydim, haberin olsun.
Uy. Ne?
Ben buraya giydim, burada bununla zehir kırıyorum.
Ha. Arkadaşlar, bir tane robot var ya, oraya gelmiş. Neyse, biz videoyu bitirelim o zaman. Bitirelim mi Demir?
Bir tek. Görüşürüz arkadaşlar.
Hayır hayır, bekle, ben de senin oraya geleceğim.
Tamam ama ben robot olacağım.
Nereden gittin? Tamam, tam nasıl yaptın yani?
Ben robot olacağım.
Hangi portaldan gittin?
Abi bir portal gördüm, tamam mı? Bu portal gördüm.
Son pizzayı verdiğimiz son adam mı?
Hayır, oradan değil. Bilmiyorum. Sen bak işte haritaya. Abi ama şu robotun olduğu yerde bir yerde. Ona pek de yakın sayılmaz ama. İşte sen anladın abi. Geri kalanını sen tut artık. Ben anlatamam.
Şimdi bu mu? Bir bok anlaşılmıyor.
Şimdi bu abla.
Bu değil.
Bu ablam neye gitti?
Demir, bu mu?
Evet o.
Abi, ben zaten sana bunu dedim ya. Şuradaki
Hayır, ben görmedim ama.
Anlamadım de bari.
Robotum ben. Robot.
Demir robotmuş. Aman yarabbi.
Bu son seviye. Arkadaşlar son seviyede nasıl göründüm acaba? Arkadaşlar son seviyeye geldim abi.
Kirala diyorum arkadaşlar ve geliyor. Arkadaşlar, atladım reklamı. Yani yaptık. Ve biz de robotuz artık. Bu robotla ne yapacağız burada? Aa, uçar gibi. Uçar gibi de davranıyor burada. Aa, gerçekten uçtu.
Anne abla neredesin? Neredesin?
Bir şey diyeceğim, ben bu ağacı kırabiliyor muyum?
Abla neredesin? Ben seni göremiyorum ama. Videomuz bitmiştir.
Neredesin? Bekle, ben seni bulurum. Robotu satın aldığın yere gitsene be.
Tamam. Geldim.
Ben oradayım. Robotun önündeyim şu an. Arkadaşlar, biz Demir'le farklı serverdaymışız. Neyse, bizim videomuz o zaman bitsin. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.